Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle if kontrolünü inceleyeceğiz. If kontrolü ne işe yarar? Önce bununla başlayalım. If eğer demek. Yani isminden de anlaşılacağı gibi karşılaştırma. Eğer bu buysa bu olsun. Eğer bu değilse bu olsun gibi şeyler. Nasıl bir şey yapalım? Biz bir şirket olalım. Bize başvuracak insanların yaşı 20'den küçükse başvurumuz onaylanmasın ve bize mesaj versin. Yaşınız tutmuyor. Başlayalım. Label'a ihtiyacımız var. Textbox'a ihtiyacımız var. Butona ihtiyacımız var. Şimdi label'ın text'ini değiştiriyoruz. Burada yaşınız, burada yani buton 1'in ismini başvur şeklinde yapıyoruz. Ve bunların bakın text'i değil. Bunun name'ini txt yaz. Ş niye kullanmadım? Çünkü Ş Türkçe karakter. Aynı şekil bunun name'ini de değiştireceğiz. Bu da btn. Başına kısaltımını koyup sonunda ne işe yaradığını yazacağız. Bas vur. Tamamdır. Şimdi buraya giriyoruz ve kodumuzu yazıyoruz. Int yaz eşittir convert nokta to int 32 txt yas nokta text. Burada ne yapıyoruz? Stringlerde olan txt yas text box'ımızı integer türüne çeviriyoruz ve yas isminin içine atıyoruz. İçindeki veriyi. Sonra bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Yani eğer yaş, kullanıcının yaşı küçükse 20'ye, bunun içine giriyoruz. Yani if'in içine. Ne olsun? Yani yaşımız 20'den küçükse ne olsun? Mesaj verdirelim. Message box nokta show, tırnak içinde yazıyoruz bunu. Yaşınız 20'den küçük. İşleminiz gerçekleşemedi. Ve else var. Ne demek? Yaşın 20'den büyükse, pardon küçükse bu çalışsın. Yani burası çalışsın. Büyükse onu yazmaya gerek olmadığı için bu çalışsın. Yani else'in içi çalışsın. Bu doğruysa bu çalışsın. Yanlışsa bu çalışsın. Hemen bunu da yazalım. Şunu kopyalıyorum. İşleminiz gerçekleşmiştir. Hemen test edelim.
Yaşınız 19. Başvur. Gördüğünüz gibi yaşınız 20'den küçük. İşleminiz gerçekleşemedi. 20 yapalım. İşleminiz gerçekleşmiştir. 45 yapalım. İşleminiz gerçekleşmiştir. Ama bizim şirketimiz 20 yaşından büyükleri ve 40 yaşından küçükleri sadece işe aldığına göre, yani böyle bir kural daha koyuyorum. Bir de 40 yaşından küçükleri işe alıyor. Yani iki tane kuralımız var. 20 yaşından büyük, 40 yaşından küçük. Bunu nasıl yazacağız? Buraya else if kullanırsak bunun içine de aynı şunun gibi yaşımız büyüktür 40'tan ise yaşınız 40'tan büyük. İşleminiz gerçekleşemedi. Hemen test ediyoruz. Yaş 41. Başvur. Gördüğünüz gibi mesajımızı aldık. 40 yaparsak işlemimiz gerçekleşmiştir. Yani 20 ile 40 arasında değerleri artık kabul ediyor. Şimdi ne ekleyelim? Yaşı 20'den büyük, 40'tan küçük ve sadece Türk vatandaşı olanları kabul ediyor. Yani yabancı uyrukları kabul etmiyor. Hemen yine else if Bunun için şey koymamız gerekiyor. Bir tane daha text box. Bir tane daha label. Bunun ismini, text'ini değiştirelim. Uyruk. Bunun da name'ini değiştirelim. Txt uyruk. Şimdi buraya gelelim. Önce string uyruk eşittir txt uyruk nokta text. Burada ne yaptık? Txt uyruk nokta text'in içindeki yazıyı uyruk isminin içine attık. Yani artık uzun uzun txt uyruk nokta text yazmak yerine sadece uyruk yazarak bunun içindeki veriye ulaşabileceğiz. Uyruk eşitse, burada kod yazarken tek eşit atama operatörü, iki eşit eşit demek. Uyruk eşittir Türkiye ise, pardon, eşit değildir Türkiye ise, eşitin başına bunu koyarsak eşit değildir anlamına gelir. Türkiye ile eşit değilse uyruk mesaj verdirsin. Başvuru için Türk vatandaşı olmanız gerekiyor. Test edelim.
Yaşım 30. Uyruğum Alman. Başvur. Başvuru için Türk vatandaşı olmanız gerekiyor. Uyruk Türkiye olursa işleminiz gerçekleşmiştir. Yaşınız ama 45 olursa ve Türk vatandaşı olsanız bile yaşınız 40'tan büyük olduğu için işleminiz gerçekleşemedi. Bunu bu şekilde arttırabilirsiniz. Başka bir şart ekleyelim. Ne ekleyelim? Yaş, uyruk ve gördüğünüz gibi çalışmakta. Bunu bu şekilde geliştirebilirsiniz. İstediğiniz özellikleri if koşuluyla eklersiniz ve sizin istediğinize göre olur. Buna evli mi, bekar mı, yoksa ehliyeti var mı, yabancı dil biliyor mu, hangi yabancı dili biliyor. Mesela yabancı dili ekleyelim buraya. İngilizce bilmek zorunlu olsun. Yabancı dili İngilizce olması zorunlu olsun. Hemen şunu kopyalım. Koyalım şuraya. Name'ini de İngilizce. Tamamdır. Şunun ismini değiştirelim o zaman. İngilizce. Bakalım. Nasıl yaparız bunu? Else if Yine buraya txt İngilizce ya da dil yazarsak gelecektir. Eşitse, pardon, eşit değilse İngilizce bilmek zorunluluğu vardır. Deneyelim. Yaşım 20. Uyruğum Türkiye. İngilizce yok. Ne biliyorum? Almanca biliyorum. Başvur. İngilizce bilmek zorunluluğu vardır. Tamam. Rusça aynı şey söylüyor ama İngilizce biliyorsam işlemimiz gerçekleşiyor. Böyle. Bu işin uzun tarafı. Onu söyleyeyim size. Else if'ler işin uzun tarafı. Onun yerine buraya ve eklersek, bu ve demek. Ve bunu buraya yapıştırırsak bunu, dur bu saçma olur. Bunu silelim. Ne yaptık şu anda?
Yaşı 20'den küçük olanları ve 40'tan büyük olanları kabul etmeyecek. O zaman geri gelen değerin, bize gelen mesajın içeriğini değiştirmemiz gerekiyor. Yaşı 20'den büyük, 40'tan küçük olanlar kabul edilir diyoruz ve test ediyoruz. 20, 15 olsun yaş. Uyruk Türkiye, İngilizce, İngilizce. Bunları biliyorsam bile yerine gelmiyorsa evet. Size şimdi az önce olan hatayı göstereceğim. Ne olduğunu söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi yaşı 20'den büyük ve 40'tan küçük olanlar kabul edilir diyor. Az önce bunu kullandık. Bu veya demek. İki çubuk da ve demek. Yani bu ve bu olması gerekiyor demek bu. Ama veya ne işe yarıyor? Bunlardan bir tanesinin doğru olması şartıyla gerçekleşsin. 15 denedik. 15 20'den Küçük olursa olmuyor. Ama 40'tan da küçük olduğu için işlemimiz doğru olarak kabul ediliyor. Bu yüzden V'yi seçersek bunun ve bunun doğru olması şartı koşuluyor bize. Gördüğünüz gibi yaşı 20'den büyük, 40'tan küçük olduğu zaman ve uyruğu Türkiye, dili İngilizce olması gerekiyor şirketimize girebilmek için. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bay bay.